Şimdiki dersimiz koltuk ayarları. Koltuk ayarı otomobilde kaza yapmamanız için en önemli faktörlerden bir tanesi. Ayna kadar önemlidir. Niçin? Pedallara yetişemezseniz veya yolu düzgün bir şekilde göremeyecek olur iseniz kaza yapmanıza neden olabilir, sebep olabilir. Koltuk ayarı nasıl yapılıyor arkadaşlar? Kimi arabalarda elektrik motoruyla çalışır. Kimi araçlarda da manuel el yardımıyla yukarı aşağı ileri geri hareket ettirilebilir. Koltuk ayarımızın nasıl olması gerekiyor arkadaşlar? Koltuk ayarımız yolu görebileceğimiz bir şekilde yükseltisinin ayarlanmış olması gerekiyor. Pedallara ayaklarımızın tam basması gerekiyor. Parmak ucumuzla veya pedallara yetişemeyecek konumda olmamalı. Özellikle düz vitesli araçlarda debriyaj pedalının sonuna kadar basabiliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Koltuk ayarında en önemli olan faktör ise şu arkadaşlar, sırt pozisyonu. Koltuğumuzu ileri geri yapıp pedallara tam basabiliyorsak arkadaşlar, şimdiki yapmamız gereken de sırt pozisyonunu ayarlamamız. Sırt pozisyonu şu şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. Bir kere kesinlikle yatar vaziyette olmamalı veya 90 derecelik dümdüz bir şekilde olup da sadece ben yolu düzgün göreyim diye bu şekilde dik bir pozisyonda oturmamalısınız. Neden arkadaşlar? Birincisi arkadaşlar, direksiyonu çevirirken kol hakimiyetiniz tam olmaz. İkincisi ise arkadaşlar, airbag yani hava yastıklı bir otomobille kaza yaptığınızda hava yastığı açıldığında ortalama 25 santimetrelik bir yükseltiye sahip olur. Böyle bir durumda direkt yaralanmanıza sebebiyet verebilir. Sırt pozisyonunu nasıl ayarlamamız gerekiyor? Sırt pozisyonu tam 90 derecelik açı veya daha geriye doğru yatar vaziyette olmamalı. Sırt pozisyonunu ayarlamak için elimizi direksiyonun en üst tarafından tuttuğumuzda kolumuz eğer direksiyonu yakalayamayacak pozisyondaysa veya yakalayıp da çok bükülecek bir durumdaysa o zaman yanlış oturma pozisyondayız arkadaşlar. Böyle bir durumda koltuğumuzun sırtlık kısmını birazcık daha yatar seviyeye getirerek ideal sürüş pozisyonunu oluşturabiliriz. Tam yukarıdan net bir şekilde avucumuzun içiyle tutuyor isek ve 9-3 pozisyonu yani saat 9 ile 3 istikametini gösteren pozisyonda da direksiyonumuzu tutabiliyorsak bu ideal pozisyondur. Herhangi bir kaza esnasında hava yastığımızın açıldığında bize zarar vermemesi için minimum 25-30 santimetrelik bir mesafeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunun için ideal oturma pozisyonunuz söylediğim gibi bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir otomobili kullanmak için en önemli olan faktörü söylüyorum size. Bir otomobilin %50'si nedir? Ayna.
Ayna arkadaşlar, sağda, solda, dışarıda bulunan ve ortada bulunan bu 3 ayna otomobili sağlıklı bir şekilde kazasız kullanmamızı sağlayacak faktörlerden bir tanesi arkadaşlar. Derslerimiz bitene kadar belki 50 kere 100 kere bu ayna kelimesini benden duyacaksınız. Çok önemli, çok önemli, çok önemli. Arkadaşlar en önce ayna ayarını yapmamız gerekiyor. Ayna ayarını yapmadan önce koltuk pozisyonumuzu ayarlamamız gerekiyor. Niçin? Koltuğu ayna pozisyonlarını ayarladıktan sonra farz edelim ki koltuk ayarınızı yaparsanız 1 santim ileri 2 santim geri vesaire gittiğinizde aynalara bakış açılarınızın hepsi değişir arkadaşlar. Onun için ilk önce yapmamız gereken koltuk ayarı. Koltuk ayarından sonra aynalar. Aynalar nasıl ayarlanıyor arkadaşlar? Şöyle ki ortadaki ayna, bu iç kabindeki aynamız arka camı tam görecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ayna ayarı eğer yamuk olur ise arka taraftaki görüntü açısını kaybetmiş oluruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Tabii asıl önemli olan da diğer dışarıdaki aynalarımız, sağ ve sol aynalarımız. En önce bunların ayarını nasıl yapacağımızı öğrenelim. Kimi araçlarda otomatik, yani joystick yardımıyla elektronik olarak elektrik motoruyla ayar yapılır. Kimisinde de el yordamıyla ayarlanabilir arkadaşlar. Aynasında motor bulunan araçlarda arkadaşlar şu şekilde ayarlama yapılır. Yönlendirmemizi yapmamız gereken tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Örnek olarak left, soldaki aynamızı ayarlamamız gerekiyor. L konumuna getirip joystick ile yukarı, aşağı, sağ ve sola çevirerek ayarını yapabiliriz. Aynı şekilde sağ taraftaki ayna için de bu geçerli arkadaşlar. Buradaki tuş da arkadaşlar aynaların otomatik kapanmasını sağlar. Kimi araçlarda olur, kimi araçlarda olmaz. Çok büyük bir problem değil. Ayna nasıl yönlendirilir, nasıl iyi bir görüş sağlanır diye soracak olursanız arkadaşlar, ayna bir kere gökyüzünü göstermeyecek, yer zemini göstermeyecek. Aynanın görevi arkamızdan gelen arabayı düzgün bir şekilde bize göstermesi gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Koltuğumuza oturduktan sonra aynalarımızı joystick yardım veya el yordamıyla ayarlamamız gerekiyor. Tam bir düz açıyla arkadan gelen aracı bize göstermesi gerekiyor arkadaşlar. Aynamızın bize olan en yakın tarafı arkadaşlar, arka kapı kolumuzu bir parça görmesi yeterli. Yani arabamızın çok ufak bir kısmını görse bizim için yeterli. Geriye kalan büyük kısmı yolu göstermesi gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ayna ayarı çok önemli. Ayna